Evet, yoğun çabalardan sonra Kista Galleria'daki yeni evimize taşındık ve şu anda koridoru görüyorsunuz. Kapılar var. Yani buralarda öğrenci yurdu olduğu anlaşılıyor. Sizlere bu yurtların içlerinden birini göstermek istiyorum. Bakalım daha önce hiç uğramadığımız, tanımadığımız bir insanın evine girelim bakalım. Kim çıkacak karşımıza? İyi akşamlar. Biz Kista Galleria'daki yurtları tanıtmak için bir program hazırlıyoruz da evinizi tanıtabilir misiniz bize?
Tabii tabii. Tabii buyurun tabii. Tabii buyurun.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
İşte burası ceketlerimizi koyduğumuz yer. Güzel dolaplarımız var gördüğünüz gibi. Bu işte buraya bir kilim aldık bu şekilde.
Ne kadar aldınız bu kilimi?
Bu oldukça ucuz bir 15-20 milyon falan bir şey. Bugün bu sene kırmızı renkler moda Stockholm'da. O yüzden tabii kırmızı beyaz ağırlık veriyoruz.
Türk olduğunuz için olabilir mi? Hı?
İsterseniz şöyle banyoyu görelim.
Hı hı.
Şu şekilde kapağımızı açabiliyoruz.
Ne kadar şık.
Daha sonra içeri girdiğinizde bu köşede camlı bir görüyorsunuz duşakabin. Çamaşır koyma sepeti. İşte burada diş fırçalarımız. Kendiniz çekebilirsiniz aynadan.
<laughs> Evet. Ah. <laughs> Merhaba. Az önce sizi çeken bendim. <laughs>
Şöyle devam edelim isterseniz. Burada benim bilgisayarımı görüyorsunuz. İşte yine her zamanki olduğu gibi çalışıyorum.
Nur topu gibi maşallah. Aa pardon, lambaymış.
Masam oldukça kalabalık. Yine bir Stockholm dizaynı olan kırmızı bir şey. Burada gördüğünüz gibi resimlerde polis helikopteri bu şekilde hemen bir olaya müdahale edebiliyoruz buradan. İşte burada Alper'in yatağı. Yine mumlar.
Yatağımı özellikle göstermek istiyorum. Az önce yeni bir nevresim takımı aldığım için. Haha.
Bu Alper'in bilgisayarı. Bu da Snickers. Oldukça.
Evet, mutfağımızı bize anlatmak ister misiniz birazcık?
Mutfağımızda gördüğünüz gibi burada ufak bir buzdolabı var. İçine yiyeceklerimizi koyuyoruz. Şurada evet, diğer evimize göre daha ufak ama daha düşük alışveriş yaptığım için sonlanmıyor.
Oldukça ufak değil mi o buzdolabı?
Burada mikrodalga bir fırın var.
O çok iyiymiş.
Hazır yemekleri burada yapıyoruz. Oldukça efektif. İşte burada bulaşıkları yıkıyorum. Sanat yarattığım yerlerden biri. Burada işte birkaç ıvır zıvır. İşte böyle bir evimiz var.
Birazcık beni çekmeye ne dersin?
Tabii.